Tamam, bu maç win kesinlikle. Aynen kardeşim, ara skoru. Ama win aldıracak bir kostüm lazım işte bana bak.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira.
Ölüm elsi kesin kazandırıyor. Yüzümü bir çarpıp geldim. Yüzüm yanıyordu ama o kadar, yani ne kadar tiltsem artık yüzüm yanıyordu. Ha, bunu da kes, bunu da kes. Oo, inte bak. İnte bak adamların. Çok iyi oldu. Tamam GG ya, ben demiştim oğlum. Oyunun başında demiştim kazandık diye. Yüzüme bir su çarptım ya, iyi geldi ama. <laughs> Harbi bir sakinleşme geldi biliyor musunuz? Ama böyle bir aldım yüzümü bir çarptım, böyle elim yandı yani.
Yok am.
Erken konuşma Kardo. Vallahi erken konuşuyorum. Kazanma ihtimalleri yok adamların. Bu adam ne yapıyor ben anlamadım ki ama. Kankam ne yapıyorsun? Ben de yani ormancısına falan bekliyor zannediyorum. Ne yapıyorsun ya? Anlamadım ki. <laughs> Oyuna bak, LoL tanrıları kazanmanı istedi, kazanıyorsun. Allah razı olsun onlardan ya. Dedi sen bu kadar lose aldın kıyamam dedi. Biraz da win al hadi dedi. Yolladı. At Fener'i oğlum. Fener niye atmıyorsun oğlum? <laughs> Abi yanlışlıkla botlara karşı girmişsin. Bu oyun tam pislik bir oyun ya. Ne yaptı biliyor musun? Ben bu oyunu kaybetseydim diyecekti ki yani bu çocuk sonraki oyunlara girmeyecek belli dedi. Ben bu oyun şuna kazandırayım, ondan sonra yine mal takımları vermeye devam edeyim dedi, bak yemin ediyorum size. Kesin böyle dedi ya. Şu an karşıma malları verdi ya. Sonraki oyun yine kötü takımı verecek. Devam. Jaxres teori. Öyle oğlum, bu oyun böyle. Oynatıyor seni yani. Oynatmaya zorluyor amına.
Baksana abi adamın tipe ya. <laughs> Çok komik ama şu adam. Ne yapıyor? Yani pingi falan mı var anlamıyorum ki. Ya da win trade atıyor, bilmiyorum. Selamünaleyküm. Ama çocuğu şimdi mi ulti basasın geldi? 12 dakikadır ulti basmıyorsun ya. <clears throat> Aha. Thresh'e atlamaya çalışacak. Abi şu çocuğu da keseyim ya. Tamam. Saçları bu sefer tam topladım bu arada. Evet. Hatta gözükürse şöyle göstereyim. Bak şöyle.
Bak çok iyisin ha.
Bu sefer tam arkaya topladım. Hepsini topladım yani. Uzamış. Öldü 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 öldü. Oh. Tamam, çok iyi. Aha, kestiniz kestiniz onu da. Leona vur Leona. Geldim. Gelemiyorum. Tamam ya. Geldim kanka, geldim. Hocam bu ne ya? <sighs> Ne oluyor ben anlamadım ki, çok hızlı başladı oyun. Neyse kötü değil ya yine de. Allah'ım ya Rabbim. Çocuk fight yapmaktan oyun oynayamıyor ki abi. Bir de niye yapıyorsun ki yani? Klasik Baus diyebilir miyiz arkadaşlar bunu? Çok iyi lan. Helal olsun. Zinza oynuyor bu arada ama adamla pek anlaşamıyorum ben ya. Fazla agresif oynuyor sanki. Geldim, dayan.
Bu ne oğlum amına? Herife oto atak basamıyorum ki. Adam bir yeşile basıyor. Q'ya basıyor, tamam mı? Yeşili alıp Q'ya basıyor, görünmez oluyor. O bitince yine alıyor, görünmez oluyor. Evet, klasik Baus. Helal kanka, kaçtın. Git bir daha öl bakayım ona. <laughs> Bu çocuk harbi kanser ama ya. Akıllanmıyor da. Bu arada Challenger'a çıktı değil mi? Baus Challenger'a çıktı mı biliyor musunuz? Şu an Grandmaster. Düşmüş galiba. Çıktı değil mi? Ama şu an düşmüş abi.
It's smaller than the diagram.
<laughs> Abi bu adam niye böyle oynuyor ya? Ben bu adamın oynayışını anlayamıyorum. Harbiden anlayamıyorum yani. Hadi bismillah. Alabilecek miyiz? Buradan geçecek. Mi? Aha geçti vallahi. Aynen kardeşim. Aras kargo bakayım. Aç, aç kapıyı, aç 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 aç. Aynen kanka. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok güçlüyüz lan. Takım olarak çok güçlüyüz. Ananı satayım. Oo, Xin Zhao'nun yaptığı şeyi gördünüz mü? Bayağı iyi oynuyor Xin Zhao. Helal olsun. Evet, klasik Baus 061. Adam kule falan da almıyor bu arada. Ben nasıl win alıyor ben anlamıyorum ya. Bilen varsa söylesin, beni bir aydınlatsın. Bu adam nasıl win alıyor amına koyayım? Hadi devam. Ya hocam bu ne ya? Şunu kes. Taretlerine bak. Slow yedim. Kesti onu ya. Uf. Zor maç.
Anneni hükmederim senin bak. Bir şey diyeceğim. Adam daha demin şuradaydı bak. Şurada bıçağım vardı. Şurada bıçak duruyordu. Adam buradan skill sallıyordu. Şimdi sen ne ara buradan buraya yürüdün de bu çime girdin ya. Ne yapıyorsun lan? Abi şaka mı bu ya? Oyun şaka mı ya? Yardım et gözünü seveyim. Kanka please please ya please ya. <laughs> Kanka sen niye ölüyorsun ya? Çok garipsin amına. Herifler fight'a sokmadı ki beni be. Aynen kanka bak. Tık. Hadi uza. Gitti galiba ya. Baus taşıdı. <laughs> Baus çok iyi oynadı. <laughs>
Ne? Abone mi geldi?
Kardeşim. Bakın abone olmuyorsunuz bak yorumlarda geçen gördüm. Adam niye abone olayım zaten önerilenlerde çıkıyor diyor ana sayfada. Siz böyle düşünürseniz ben nasıl 100.000 plaketini alayım? Ne kardeşim, ana sınıf fotoğrafı öyle dursun 10 sene boyunca değil mi? Biz de 63.000 abonede kalalım. Oh mis. 19 puan geldi bir de ya. Bu oyun en az 25'i vardı.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.